Sith Lordları her zaman mahallenin havalı çocukları gibiydi. Yıldırım atar, insanları boğar, canlarının istediğini özgürce yaparlardı ama Sith'ler aslında bundan çok daha fazlası ve bunu gösterebilmek adına uzun zamandır istediğim en güçlü 10 Sith Lord'u veya işte en iyi 10 Sith Lord'u listesini hayata geçiriyorum. Tabii ki resmi bir liste yok, o yüzden fikirlerim tamamen bana özel ama yorumuma katılabileceğinizi veya katılmazsanız da katılmadığınız yeri belli edebileceğinizi umuyorum. Listeyle ilgili önerileriniz varsa da ve tabii ki de değişiklikleriniz varsa yorumlarda nasıl değişiklikler yapacağınızı belirtebilirsiniz deyip hafiften listeye geçiyorum. İyi seyirler.
Use my knowledge, I beg you.
10 numara Darth Bane. Klon savaşlarından yaklaşık 1000 yıl kadar öncesinde yaşamış ve o efsanelerde anlatılan Jedi Sith Savaşı'ndan kurtulan tek Sith'ti. Sith'lerin güçten düşmesinin sebebinin düzensizlik olduğunu fark eden ve Sith gücünü eskisinden çok daha iyi hale getirmek isteyen Bane, videoyu izleyenlerin çoğunun aşina olduğu Rule of Two yani ikililik kuralını getirdi. Bu sayede her zaman bir usta ve bir çırak olacaktı. Ne eksik ne de fazla.
Always two there are. No more, no less.
Clone Wars'ta da birden fazla yerde gözüken Sith Lord'unun canon'daki en bilindik görsel anlarından biri de Yoda ile Clone Wars animasyonu sırasındaki karşılaşması olabilir. Güçleri konusunda canon'a fazla yanaşamasak da Legends tarafı bu konuda bize bayağı yardımcı oluyor. Force konusunda inanılmaz yoğun olduğuna direkt olarak emin olduğumuz Bane, normal Force kullanıcılarından bile çok daha büyük fiziksel başarılar göstermesinin yanında dokunanı öldürebilecek Force Lightning ile çevresindekilerin karanlık duygularını çekip güçlenebilmesiyle veya gayet iyi olduğu zihin oyunlarıyla bayağı tehlikeli bir Sith Lord'u. Ve burada hikayesinin sonunu da söylemek isterdim ancak ne yazık ki hikayeler söylenti şeklinde ama büyük ihtimalle Padawan'ı Darth Zannah tarafından öldürülüp uzun bir zincirin önünü açtı çünkü bildiğiniz üzere Rule of Two büyük bir kural.
Do you know who I am?
Yes, Darth Bane, the ancient Sith Lord you are.
9 numara Freedon Nadd. Bu aslında hikaye olarak fazlasıyla tanıdık gelebilecek bir Sith Lord'u. Küçük yaşlarda Jedi olarak güç eğitimine başlayan Padawan, güce yatkınlık konusunda o kadar başarılıydı ki ustaları bile onun çevresindeki herkesten daha hızlı bir şekilde Jedi ustası olacağı konusunda hemfikirdi. Güçte uzmanlaşmak konusunda bayağı kararlı olan Nadd, tüm uğraşlarına rağmen seremoniler sırasında ustaları tarafından göz ardı edilince tüm dünyası başına yıkıldı. İçindeki neşe ve olumlu enerji yerini yavaş yavaş hırs ve öfkeye bıraktı. Sonrasında ise ustaları tarafından hataları konusunda bir türlü yardım alamaması, Ustasının onu görmezden gelmesi ve ikili arasında yaşanan bir tartışma sonrası Nad'ın ustasını öldürmesiyle Nad iyice karanlık tarafa yerleşti ve en iyi olma takıntısını karanlık tarafta sürdürdü. Güç konusunda zaman içinde iyice fikirleri değişen Nad, Force'un ona hizmet etmek için var olduğuna inanmaya başladı. Işın kılıcı ve Blaster konusundaki başarısı bir yana, Nad'ı bu listeye sokan büyük şey ciddi oranda Sith büyücülüğü konusundaki uzmanlığıydı. Öldükten sonra fiziksel dünyayı terk etmeyi reddetmesi, Force formunda bile insanlar üzerinde inanılmaz bir etkisi olması, hatta ileride göreceğimiz başka bir Sith Lord'unu karanlık tarafa çekmesiyle oldukça güçlü ve kesinlikle hatırlanması gereken bir Sith Lord'u. Ama işte ne yaparsınız? Ne kadar güçlü olursa olsun ruhani formundayken Exar Kun'un Force saldırısına dayanamadı.
I can feel your anger. It gives you focus.
8 numara Darth Tenebrous. Tarihi olaylara bakıldığı zaman tarihin en iyisi de en şanssız da diyebileceğim bu Sith Lord'unun en büyük olayı tabii ki de Maxi-Chlorianlar konusundaki keşfiydi. Işın kılıcı konusundaki becerisi ve Force hızı konusundaki uzmanlığı benzersiz olsa da dediğim gibi en büyük olayı ve tanınma sebebi her zaman Maxi-Chlorianlardı. Kendisini özel bir virüs kullanarak etkileyen ve Force'un kaynağı dediğimiz Midi-Chlorianları dönüştürerek sonsuz yaşamı elde etmeyi amaçlayan Sith Lord'u bunu başardı da aslında. Çırağı tarafından ölümünden sonra Maxi-Chlorianları sayesinde kurtuldu. Ancak çırağının vücuduna girdikten sonra çırağının geleceğini görüp başarısız olmaktan korkunca kendini sonsuz bir ölüm döngüsüne itti. Çırağı çok erken ölecek ve en büyük planlarından biri olan seçilmiş kişiyi bulma hayalini asla gerçekleştiremeyecekti. Bu noktada çırağını merak edenler olabilir. Çırağının ismi Hugo Demask veya benim hitap etmeyi sevdiğim ismiyle
Darth Plagueis the Wise.
7 numara Darth Plagueis the Wise. Palpatine'in ustası ve yıllar boyu seçilmiş kişiyi yaratan adam olarak gözüken büyük üstad. Bankacılarla dolu olan Muun ırkından olan bu usta tabii ki sizlerin bildiği şu sahneyle hafifçe belirtilmişti.
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
Peki güçleri neler? Hikayesi ne? Hikayesinin öncesini aslında biliyorsunuz. 8 numarada bahsettiğim Darth Tenebrus'un öğrencisiydi ve Tenebrus'un ölümünden sonra yanına Sheev Palpatine yani Darth Sidious'u alarak bir yandan Force'u bir yandan da Cumhuriyet'in çöküşünü planladılar. Güçleri tarafında da Force'a inanılmaz bağlı oluşu, hepimizin bildiği Force'tan çocuk yaratma olayına da sebep oldu. Shmi Skywalker'ın güç kullanılarak hamile kalması Darth Plagueis'ın en büyük başarılarındandı ancak onca şeyi görmesine rağmen çırağının ihanetini göremedi.
It's ironic. He could save others from death, but not himself.
6 numara Darth Vader. Film tarihinin en ikonik karakterlerinden biri kendisi ve onu anlatmama ne kadar gerek var bilmiyorum. Her ne kadar hikayeden hikayeye, olaydan olaya ve durumdan duruma gücü değişiklik gösterse de o yine de seçilmiş kişi. İnanılmaz güçlü bir savaşçı. Güç konusunda inanılmaz becerikli ve ismiyle bile insanları korkutabilen bir figür. Belki listedeki önceki isimler gibi vücudunu değiştirmemiş, ölümden sonra bile dünyada kalmamış veya dokunanı öldürecek yeteneklere sahip olmayabilir. Ama o yine de hepimizin bildiği ve sevdiği güçlü mü güçlü Sith Lord'u. Ve evet, siz sormadan söyleyeyim, Palpatine'in ona her zaman kısıtlayıcı bir suit vermesi sebebiyle asla Force Lightning kullanamadı ve hareket kabiliyeti normalde olabileceğinden hep biraz kısıtlıydı ama olsun, yine de Darth Vader bu listenin ortalarında yer almayı sadece ismiyle bile hak ediyor.
I find your lack of faith disturbing.
5 numara Marka Ragnos. Kendisi bir Sith insan hibridi ve bayağı da güçlü bir hibrit. Bilmeyenler için aslında Sith bir ırktı önceleri ve Sith ismi karanlık tarafın kullanıldığı isme çok sonradan dönüştü. Marka Ragnos da zaten inanılmaz yaşlı ve direkt olarak Sith insan kırması diyebildiğimiz biri. Yaşadığı zamanlarda inanılmaz korkulan ve düşmanlarına karşı inanılmaz vahşi olan Ragnos'un efsanesi ve gücü ölümünden sonra bile etki etmeyi başardı. Çünkü kendisi ölümünden sonra Force Ghost olarak yaşamayı başarmıştı. Ölümünden sonra cenazesi sırasında çıkıp iki Sith'e öğüt vermesiyle 1000 yıllık bir süreçten sonra Exar Kun tarafından uyandırılınca ona hem güç hem de karanlık Lord unvanını vermesiyle, ruhunu 5000 yıl boyunca canlı tutmasıyla, karanlık taraf enerjisini çevresinden çekip depolayabilen özel asası ve Sith büyüsüyle özelleştirilmiş kılıcıyla galaksi için oldukça büyük bir tehdit. Ama her şeye rağmen 14 ABY yani işte After Battle of Yavin yani Episode 6 olaylarından 10 sene kadar sonraki bir süreçte Jedi ustası Luke Skywalker ve Padawan'ı Jaden Korr tarafından dirilmesi anındaki en savunmasız anda yakalanması sonucu ruhu Rahidin'e geri kapatıldı ve her ne kadar ölmese de orada kısılı kaldı. Ki bu kadar güçlü bir varlık için bu ölümden daha kötü bir kader bile olabilir. 4 numara Exar Kun. Kendisi listedeki favori ismi olabilir, baştan söyleyeyim. Başta kendisini listede nereye koyacağım konusunda oldukça kararsızdım ama işin sonunda buraya geldi. Gücü için fazlasıyla uğraşmış olan, bu gücü gururla taşıyan ve geliştirmek için oldukça istekli olan bir Jedi padawanıydı bir zamanlar. Jedi arşivlerindeki her şeyi öğrenmeyi kafaya koyan ve onlar bitince gözünü Sith kalıntılarına diken Kun, farklı yolculukları boyunca bir ton şey yaşadı ama işin sonunda Freedon Nadd'ın yasaklı kalıntılarına merak sarmasıyla işler oldukça ilginç bir hal aldı. Evet, Freedon Nadd tam da 9 numarada bahsettiğimiz o Freedon Nadd.
Enderon gezegenine gidip kalıntılar arasında Nad'ın ruhuyla karşılaşan Kun için işler pek de iyi durumda değildi. Önce başkaları tarafından saldırıya uğradı. Ciddi hasar aldı ve Nad'ın ruhunun onun üzerindeki etkisi her an büyüyordu. Exar Kun işin sonunda artık aydınlık tarafına ona yardım edemeyeceğini ve içindeki karanlığa ulaşması gerektiğini anladı ve Nad'ın enerjisiyle karanlık tarafa geçti. Tabii ki Nad'ın eski harabelerindeki karanlık enerjisi sağ olsun Exar Kun tüm gücünü kazandı ve bir anda iyileşti. Hepsi karanlık taraf gücünün etkisiydi. Ama bir süre sonra Kun, Nad'ın onu test edip durmasından bıktı ve öfkesini tek bir saldırıya toplayarak antik bir Sith amuletinin de yardımıyla Nad'ı oracıkta yok etti. Exar Kun sonralarda Sith büyüsüyle de uzmanlaştı. Galaksileri birbirine düşürdü ve daha biraz önce bahsettiğim 5 numaradaki Marka Ragnos tarafından Sith'lerin Karanlık Lord'u unvanına layık görüldü. Ne yazıktır ki sonunda aynı ona Karanlık Lord unvanını veren büyük usta gibi oldu. İlk ölümü biraz daha fizikseldi. Ölümsüzlüğü yakalayabilmek uğruna yaptığı bir ayin sonrası her ne kadar ruhunu bedeninden ayırsa da ruh kalenin içinde mahsur kaldı ve bir türlü çıkış yolunu bulamadı. Yaklaşık 3000 yıl kadar sonra 11 AB'ye yani Part 6 olaylarından 7 yıl sonra ve Marka Ragnos'un yok edilmesinden 3 yıl kadar önce Yavin 4 üzerinde Luke Skywalker ve öğrencilerini hissedip onları karanlık tarafa çekebilmek adına kendini yeniden gösterdi. Her ne kadar bir noktada Marka Ragnos'tan çok daha başarılı olmuş olsa da Jacen Solo ve diğer öğrencilerinin kolektif bilinci ve inancına Exar Kun da dayanamadı. Sith büyüsünde inanılmaz uzmanlaşan Exar Kun artık güçlü yaratıklar çağırabilecek kadar gelişmişti. Ve kullanmaya başladığı Sith amuletinin gücünü katlanarak arttırmasını sağlamasıyla öfkesini büyük patlamalar gibi de kullanılabilen Exar Kun, Force gücü konusunda herhangi bir canlı için dişli bir rakipti. Ama en hatırlanası özelliği herhalde çift taraflı kullanılabilen ışın kılıçlarını icat etmesiydi. Her ne kadar bunu bir Sith kaynağından öğrendiği söylense de kabzaya eklediği ikinci dağıtıcı, kılıcın boyunu, kalınlığını ve isteğe bağlı olarak tek veya çift taraflı kullanılabilme özelliğini düzgün bir şekilde savaşta anlık kullanmasıyla bence çift taraflı kılıcın mucidi lakabını hak ediyor. 3 numara Darth Nihilus. Ve evet, Nihilus diye okunmuyormuş, Nihilus diye okunuyormuş. Ben de yeni öğrendim, o yüzden Nihilus diye hitap edeceğiz. Listenin yukarısına çıktıkça daha da ciddi isimlere ulaşıyoruz ve bu adam açlığı konusunda bayağı ciddi. Evet, açlığı. İleride anlatacağım aslında Darth Revan hikayesinin bir parçası olan ve Mandalore Savaşı sonrası kurtulan bir kazazedeydi kendisi. Revan ve güçlerini kullandığı bir cihaz yüzünden her şeyini kaybeden Nihilus, onca üzücü duygu ve yaşananların etkisiyle karanlığa düştü ama tek olan karanlığa düşmesi değildi. İçinde ciddi bir açlık vardı. O an orada bulunan başka bir kazazedenin yaşam enerjisini çekmesiyle bu açlığı biraz olsun dindirdi ama bu his geri dönünce orada kurtulanların enerjilerini bir bir çekti. Yıllar sonrasında bile Force içindeki yara olarak anılacak efsanenin hikayesi tam da böyle başladı.
Açlığının büyümesi ve sonradan onu bulan Darth Trayan'ın onu eğitmesiyle Darth Nihilus'a dönüştü ve zaman içinde gezegenlerin enerjisini çekip onları yok edebilecek bir hale geldi. Yani evet, sırf karnı aç diye gezegenleri yok eder hale geldi. Açlığı büyüdükçe karanlığın onu parçaladığını fark eden Nihilus ruhunu vücudundan çıkardı, zırhına hapsetti ve basit vücudunun karanlık tarafından yok edilmesine izin verdi. Artık sadece güce olan açlığından ibaret olan, insandan çok açlık duygusunun vücut bulmuş hali gibiydi. Güç sayesinde kıyafetlerine bir form veren Sith Lord'u için Force güçlerini kullanmak veya ışın kılıcı taşımak kesinlikle bir sorun değildi. Fiziksel bir bedeni olmasa da yeterli güce sahipti. Ve ciddi oyunlarla büyük bir savaş sonrasında yenilen Sith Lord'unun vücudu Korriban'a götürülmüş olsa da ruhunu yok etmeyi kimse beceremedi ve Nihilus'ın vücudu gezegene bağlı olarak var olmaya devam etti. Force enerjisini kullanarak kendi gücüne güç katabilen Sith Lord'u tek elli cidden agresif bir ışın kılıcı stili kullanırdı. Sith öğretilerine fazlasıyla çalışan Nihilus için en uygun tarz tabii ki de agresifti. Çünkü güçten beslendiği için gelen ekstra güç geçiciydi ve savaşları kısa tutmalıydı. Tam da bu sebepten güce duyarlı insanlar ve Force dolu gezegenler Darth Nihilus'ı kendine çekerdi. Bir noktada artık galaksinin öteki ucundan bile güce duyarlı insan veya gezegenleri hissedebilen Nihilus için galaksi resmen açık bir büfeydi. Ayrıca konuşmasıyla bile insanlara acı verebilen, hatta öldürebilen bir Sith Lord'u için bu güç olayları pek de zor değildi ve canlıları tamamen Force'tan koparabilme yeteneğine sahipti. Kesinlikle korkulması gereken bir olay. 2 numara Darth Sidious, yani Sheev Palpatine. Yani kendisini anlatmama bile gerek yok.
The Senate.
Aslında adamın içinde bulunduğu 7 filmden sonra onun ne kadar güçlü, zeki, taktiksel bir deha olduğunu zaten biliyorsunuz. Normalde tek ışın kılıcı kullansa da çift kılıçlı tekniklerde de uzman olan, Sith yıldırımını neredeyse herkesten daha uzun bir süre ve kesintisiz şekilde kullanılabilen, geleceği ciddi bir tutarlılıkta görüp çevresinden Force enerjisini çekebilen güçlü bir adam. Ama bir sürü insanın bilmeme ihtimalinin olduğu şey kendisinin saf karanlık taraf olması. Bu bilgi ne kadar doğrudur bilmiyorum çünkü biraz eski ve sonradan canon'dan çıkarılmış olabilir. Emin değilim bundan ama şu bilgi şu. Tarih boyunca gördüğümüz onca Sith arasında sadece karanlık taraf içeren tek kişinin Darth Sidious olduğu. Yani diğer tüm Sith'lerde az da olsa bir aydınlık taraf gücü varken kendisi tamamen karanlık taraf ve bu saf güç onu bayağı güçlü yapıyor dememe bile gerek yok. Kendisinin 2 numara olmasından anlayabilirsiniz. Ve yani Darth Nihilus bile aydınlık tarafa sahipken Darth Sidious'un saf karanlık taraf olması bilmiyorum, bana çok etkileyici geliyor. Peki bu adam 2 numaraysa 1 numara kim? 1 numara Jar Jar Binks.
The ability to speak does not make you intelligent.
Adam gerçek karanlık lord oğlum, baksanıza şuna, gerçek bir deha. Bir dakika lan. Jar Jar mı? Kim yazdı lan bu metni?
Şaka şaka, Revan veya duruma göre Darth Revan. Nasıl hitap etmek isterseniz. Kendisi hem bir kurtarıcı hem de bir fatih. Hem bir kahraman hem de galaksinin en büyük tehdidi. Darth Malak'tan alıntı yapmak gerekirse de Darth Revan bu söylediklerimin hem hepsi hem de hiçbiri. Sürekli yalnız kalmaya mahkum kalacak yalnız bir ruh. Bu listede güç olarak en yukarıda olmasa da hikayelerinin uzunluk ve detayına göre bir liste yapmak gerekse en yukarıda olacak karakter olurdu kendisi herhalde. Mandalore Savaşı, Jedi İç Savaşı ve Büyük Galaktik Savaş'ta hem bir Jedi Şövalyesi hem de Sith Lord'u olarak kilit rollerde oynadı. Hem Jedi hem Sith olarak nasıl farklı roller aldığını merak ediyorsanız tüm olay hikayesinde bitiyor. Büyük Mandalore Savaşı sırasında yakın arkadaşı Malak ile Mandalore İmparatorluğu'nu yenmesi ama sonrasında savaşı etki eden bir Sith gücünü araştırmak için bilinmeyen bölgelere gitmesiyle her şey sarpa sardı. O dönemki Sith İmparatoru onlar için hazırdı ve Revan ile Malak'ın zihinlerini köleleştirip onları çok daha fazla insanın tanıdığı Darth Revan ve Darth Malak'a çevirdi. Her ne kadar İmparatorun zihin kontrolünden kurtulsalar da yine de bu ikili artık Sith Lord'uydu ve kendi imparatorluklarını kurma mücadeleleri sırasında Bastila Shan'ın yardımıyla saldırı sırasında ölmek üzere olan Darth Revan iyileştirildi ve Jedi Konseyi'nin zihnini temizlemesiyle Revan eski haline döndü ve ondan sonra Revan'a Revan Reborn olarak hitap etmeye başladık. Her ne kadar bir noktada beyni yıkanmış olsalar en azından artık bir Sith Lord'u değildi. Ama olaylar burada da bitmedi çünkü sonrasında İmparatorun geri dönmesiyle girdiği bir savaş sonrası Revan'ın zihni bölündü ve karanlık tarafı ölmeyi reddederek Revan'ı tekrar karanlığa sürükledi. Allah'tan bu sefer Cumhuriyet ve Imperial güçleri hazırlıklıydı da Revan'ın aydınlık taraftaki ruhuyla işbirliği yaparak Revan'ın karanlık taraftaki ruhunu durdurdular. Aydınlık ve karanlık taraf ruhlarının birleşmesiyle Revan huzur içinde öldü. Ölümünden 3000 yıl kadar sonra da onun Sith holokronunu bulan Darth Bane onun öğretileriyle ikililik kuralını getirdi ki zaten buraları videonun başından biliyorsunuz. Güçleri tarafındaysa kelimenin tam anlamıyla eşi benzeri olmayan biriydi. Ve bunu sadece taktiksel bir deha veya döneminin en iyi dövüşçülerinden biri olduğu için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Bu adam cidden benzersiz seviyesinde. Jedi tekniklerinin ciddi bir bölümünü öğrenmesinden sonra Sith'liğe geçtiğinden iki taraf üzerinde de inanılmaz bir bilgiye sahipti ve bu sayede hem Force'u ciddi bir şekilde anladı hem de tam kapasitesinde kullandı. Hatta telekinezi konusundaki becerisiyle gayet uzak mesafedeki canlıları bile hareketsiz bırakabilmesinin yanı sıra bu telekinezisiyle koruyucu balonlar yaratabilen, kendini ciddi saldırılardan koruyabilen biriydi. Ve gelecekteki bazı Sith'ler tarafından bayağı laf edilse de biri mor, biri kırmızı iki ışın kılıcı taşırdı. Bu da Sith olmasına rağmen aydınlık tarafın onun üzerindeki etkisinin bir kanıtı. Kısaca Revan daha fazla incelenebilecek gayet derin ve dolu dolu bir karakter ve kendisini beyaz perdede kesinlikle görmek isterdim. Koca bir üçleme direkt Revan üzerine olsa anca yeter hikayesini anlatmaya. Tıpkı tanıdığımız başka karakterler gibi. Bayağı dolu kendisi.
Ve bununla da aslında listenin sonuna geldik. Bir numarayı düşünürken bayağı böyle Revan ve Exar Kun arasında düşündüm ama işin sonunda Exar Kun'un belli noktalardaki benzerlikleri ve Revan'ın fazla eşsiz olması düşünülünce onu bir numaraya koymak daha mantıklı geldi. Sizin de aklınızda bu tarz liste fikirleri varsa kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz yorumları okuyorum ve okumaya tabii ki de olabildiğince uğraşıyorum. Ve yani belki de bilmiyorum, bu liste için farklı fikirleriniz vardır. Siz bu listeyi nasıl yapardınız? Duymayı çok isterim. Aklınızdaki fikirleri yorumlara yazarsınız deyip hafiften kaçıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca hazır videoda bitmişken sağdan ve soldan farklı videolara ve oynatma listelerine gidebilir. Alttaki tuştan da abone olabilirsiniz demeyi unutmamakta fayda var malum. Abone olmanız fazlasıyla yardımcı oluyor ve olursanız da çok memnun olurum. Ama yine de sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.